Nasıl bir kuş ya?
YEISSO'nun salaklıklarını izleyeceğiz şimdi.
Ekler yiyen kuş mu olur anasını satayım ya? Abi her şeyin bir... Bu, bu kalmışım abiş. Söyleyeyim mi sana bir künefe? Künefe söyleyeyim abim sana künefe ye. Adana kebap.
Tabi böyle bir videoyu atarsan izlenmez.
Nasıl bir kuşsun sen anasını satayım.
Vay be, ne kadar tatlı ya.
Yeter yeter yeter, şiştin şiştin.
Oğlum çok tatlı lan.
Sen evde kalıyorsun ama. Ya abi ben sola gitmeyeceğim değil mi chat?
Çok tatlıymış.
Buraya ağaç yapan yüce yarabbim sana şükürler olsun.
Oğlum senin bu oyun oynamaya beynin yeter mi?
Hayır hayır.
Aptal, senin oyun oynamaya beynin mi yeter? Ne yapıyor?
Hepinizi beyaza boyadım.
Aa!
<laughs> Şöyle.
Aa! İğrenç! Pislik! Yavş!
Oğlum niye bunu kötü bir şekilde kullanıyorsun?
Ama nasıldı? Ama nasıldı? Hmm, nasıldı?
Ya şey ee, bir
Bir şey diyeyim, nasıl nasıldı
Kız anlamadı.
değişik bir muhabbet var.
nasıldı?
Değişik bir, ya nasıl boş ver.
<laughs> İyi değil miydi?
Değişik mi?
Yani Selman iyi değil miydi?
Boş ver, boş ver, boş ver. Kanka, kanka yapma, ayıp.
Kanka iyi değil miydi? İyi değil miydi? Bana bunu söyle.
Beni de ulan beni de arada kaynattın. İyi.
<laughs>
Hmm, A F K'ymış. Okey. Ay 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 ay. Oy ay. Aga o nasıl bir şeydi?
Mal bu çocuk.
Çok güzel. Sen benim arabaya mı sıktın? Sen şimdi ölmedin mi gerizekalı?
Benim araba dedi, benim arabama.
Sen şimdi ölmedin mi?
Ee? Göt sıkınca bayağı iyi oynuyor ha. Vallahi göt sıkınca bayağı iyi oynuyor.
Yat aşağı! Oğlum ya suyum lan ben. Hayırdır lan sizin gibi botlara şey mi vereceğim lan ben?
Bak. Ne gerek var?
Ekmek mi vereceğim lan?
Ekranı büyüteyim. Nasıl büyüteceğim?
Oğlum
Ekranı nasıl büyüteceğim?
maviş ekmek paramız çıktı maviş.
Aa, like attım yanlışlıkla, Allah korusun.
Bugün de ekmek paramız çıktı Allah.
Bu bu güzel taktik bu arada. <laughs> Bu arada bu güzel taktik. F on bir bu mu yani?
Ya a**ayım açıl hadi be koyayım. Bütün tuşları bastım hadi a**ayım koyayım be. Oğlum hadi lan. <laughs> Dalga geçiyor. <laughs> Oğlum, <laughs> oğlum niye açılmıyor kardeşim bu?
Bana küfür ediyor.
<laughs> Oğlum bir sal. Kardeşim kanka böyle olmaz ama kim bu? Öldük öldük öldük. Oğlum ne oluyor? Salın bana bir salın. Öldü. Oğlum kardeşim ne oluyor? <laughs>
Bu bu güzel taktik bu arada.
Ya kalabalık bu arada burası.
Ya
Herkes burada abi işte. Ay oha nasıl vurdum lan?
Oğlum böyle ama bak gördün mü?
ki. Öyle ben Bakarken vurdum.
Güzel beğeni almış.
Adamlar kalabalık. Dikkat et.
Unutma. Biz dikkat etmeyiz. Dikkat çekeriz.
Ay.
Adamlar kalabalık. Dikkat et.
Aa.
Ana abi.
Ha.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Yes abi. Allah'ın kitap kitabın için bak konuşmayı unuttum. Bir tavuk atsana abi. Batu abi.
Batu abin A F K.
Vallahi ana şoka girdim.
Bana niye giriyorsun lan?
Şoka girdim. Aa ana senin de adın şokmuş. Şok abi anlamda demedim.
Oğlum
Hayır hayır. Şok var ya. E, hani şok. Abi anladın sen onu ya.
Çok iyi.
Senden bir şey isteyeyim mi?
Ne, İşte.
Çok iyi.
Buraya bir tane şahmat adamdır yazan mı? Allah aşkına.
Ben mi yazıyorum?
Evet sen. Yazıyor mu?
Çok iyi.
Abi.
Çok iyi.
Abi Yavuz abi ne zaman, Batu abi ne zaman geliyor?
üç dört saat.
Vallahi beklerim sen atmazsan burada bir saat. Yok bir saat değil bir gün. Ana abi.
Çok iyi. Çok iyi bu çocuk.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle.
Ee?
Herkes anladı ne yazık ki, anlatamıyorum
derdime çare.
Kalbim ellerden düştü, oldu ciğerde pare
pare pare. Ay.
Kullanıyorum. Nasıl? Aa! Aa! Nasıl?
Dimdik şarkının benimle ne olduğunu ne alaka? O koleranın bir şarkısı. Anlamadım ne alaka böyle bir şey oldu.
Hayır vallahi ben sıkmadım ya.
Biz dikkat etmeyiz.
Bak ben abi bir tane body'ydi.
Dikkat çekeriz.
Aa bak bak bir şey. Al al quick scope dedim böyle olur chat al. Vallahi quick scope scope scope.
Ya şöyle konuşmasa vallahi tatlı çocuk ya. Şu mal konuşmasa var ya tatlı çocuk.
Dikkat et.
Hayır vallahi ben.
Oy! Has. Ulan çok iyi. Bunu nasıl yaptın? Biz de oynarken neden kolsuzlaşıyorsun? E şu bak şu yaptığı şeye iki bin altı yüz otuz altı like. Buna beğenimi attım abi.
Gençler ufak bir kaza geçirdim burundan. Burnum artık yok yani. Kırıldı herhalde, bilmiyorum ya.
Burnum var.
Şaka lan şaka. Burun nefes açma şeysiymiş. Deneyeceğim. <laughs> Bekle dur burada, dur dur dur. Bekle bekle bekle. Bekle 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 bekle. Stop stop stop. No no no. Oğlum dursana oğlum bir dakika. Bir dakika dur bekle. Daha yayına gidiyoruz abi, merkez bizi bekliyor, bekle. Allah'ım tamam gel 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 gel. Gel gel. Hayır.
Çok iyiymiş bu arada.
Orada çömeleceğim diye arkamda da şey vardı. Kısacık bir şey var kanka, tamam mı? <laughs> Bakayım düştüm ortada. Bekle dur burada, dur dur.
Salak bir çocuk, yemin ediyorum.
Bekle bekle. Gel abi, gel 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 aşağı gel. Koşun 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 koşun.
Gel bir tip.
Oğlum niye korumuyorsunuz lan? Bak izle şimdi chat. Ay. Aa kardeşim. Ay pardon pardon pardon. Sidar kar ne yapayım lan?
Aa, Flare Guncık da var.
Aa! Aa! Tamam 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 tamam. Süper süper süper. Ölmedim ölmedim ölmedim. Bugün de ölmedik. Bugün de ölmedik. Sıkıntı yok. Bak izle.
Yes.
Hop. Gel abi. Gel abi.
Bu ne girsin Yes. Bak açılıyor hop.
<laughs> Açılıyor mu lan bu? Bu ne?
Böyle
Aa şey var abi. E, karnı adam yaptın sen, nasıl yaptın onu?
e, karşımda adam olmayınca ben de kardanı yapayım dedim.
Bekle abi dur, üzülmüş gibi yapacağım, dur TikTok'a çıkaracağım bekle.
<laughs> Ya yeter. Yeter.
Dur dur bekle abi.
Gene... Daha bugün bir arkadaşımla konuşuyordum. Dedim ki takımımda artık YouTuber, TikToker, Soccer, P U B G'nin yetkilisi.
Al abi.
Buna benzer şeyleri istemiyorum ya. Niye benim yoldan geçen üç tane arkadaşım ekibim olamıyor abi? Ulan herkes bir content peşinde ya. Herkes ya.
Gerçekten Yes.
Gerçekten öyle ya.
Hop. Gel abi.
Herkes bir içerik peşinde abi.
Gel abi.
Vallahi.
Dört numara. Ne yapıyorsun orada?
Herkes.
P***cim var lan karşı takımda. Ne?
Kütüphanede döv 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 döv.
Dört numara amını.
Eli ayağı gitti.
Gel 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 gel.
Oy.
Ay! Oha! Oğlum aşırı gaza geldim.
Bayağı kill alıyor değil mi burada?
Ama kaç yeter kadar abi şansımı. Ay tek olsan da vurdum. Klip al. Dakika on.
Klip al.
Oğlum işte nasıl dört parmak o.
Klip al. D B S çok bozuk ya.
Orospu çocuğu.
Baksana. İçine geçmiş D B S'e. Tamam yiyecek ha.
Aga yorduydum vallahi uyudum.
Nonolive'da anlık iki yüz K izleyiciyle bu yılın en hızlı ve sürekli artarak büyüyen yayını izlemedim mi? Nonolive. <laughs> Ay Trendyol reklamı gibi yapmış.
Ya arkada bot mu vurdu? Bota mı ölüyorum ben şimdi? Netflix gibiyim ya.
O botu biliyorum Adretçi.
Tüm mermilerden kaçıyorum azaltayım.
Biliyorum o botu.
Arkadan bot bir tane mermi mi tutturdu yani bana? Tekrar tekrar reply. Bak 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 bak. Bak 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 adam orada. Onda bot vurmuş, o da botun iki leşi var.
Nasıl ya? Botu izleyemiyor ki. İzleyebiliyor mu?
Ya arkada bot mu vurdu? Bota mı ölüyorum ben?
Botu izleyemiyor ya. Bot izlemiyor ya.
Vurdu yani bana. Tekrar tekrar reply. Bak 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 bak.
Ha ölüm tekrarı.
Bak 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 adam orada. Onda bot vurmuş, o da botun iki leşi var.
Ölüm tekrarı. Tamam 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 tamam.
Yunus'a bak. Gören var mı? Bak yemin ederim haberim yok. Bak hayır hayır cani deme, hayır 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 oğlum bak Allah da haberim yok. Geldi salak kendisi vurdu a**ayım. Bak elimi daha sürmedim oğlum. Vallahi ben bir şey yapmadım.
Olta var mı olta? Geldi. Olta geldi.
Kanka bak ne unuttum. Bayağıdır göstermiyorum bayağıdır.
Oğlum müzik çok iyi lan.
Bak abi. Bak şurayı bayağıdır atmıyordum. Şu bahçeyi ne zaman açsam bir yüz elli iki yüz bini var kardeşim, hadi bakalım. <laughs>
Ne diyor lan mal?
Bak abi. Bak şurayı bayağıdır atmıyordum. Şu
Ne diyor anlamıyorum ki.
Şşt. Sen sen evet sana diyorum. Şu an ne yapıyorsun biliyor musun kardeşim?
Su daha var. Kürdiş rap remix.
Gidip hemen şuradaki linkten, bak link gel aslında da Instagram'dan bu ne ama takip ediyorsun.
Arabesk remixçi.
Evet biliyorum biliyorum. Bir de şuradaki artıya bassam.
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine dalmışım o.
Şurayı bayağıdır atmıyordum mu diyor, tamam.
Ay lan! Ay lan ne?
Adam bizon abi, bizon.
Ne?
Yeisso blame attı kanka.
Oo infomuşum tamam. Burada birazcık görev yapalım tamam mı? Bunu yaptım varsa canım sıkıldı. Şafak kardeşim sen bir öl. Çaktırma. <laughs> Mükemmel.
Yeisso'nun nerede olduğunu öğrenirsek bu oyunu kazanırız abi.
Ben abi atış tarafındaydım.
Yeisso Emir'e ver önce. Önce Emir'e ver.
Yeisso kime verdi? Yeisso ben Emir'e verdim.
Ya sen salak mısın? Yeisso mal mısın sen?
Mal Ömer.
Salak ya bu çocuk. Yemin ediyorum salak. Şu videoyu merak ediyorum.
Hepiniz bir oyun oynuyorsunuz ya. Ben daha sizinle oynamaya başlamadım. Başladığımda en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar gideceğim.
Hayatımda duyduğum en gereksiz video olabilir bu arada.
Gençler bak şimdi sana göstereceğim. Şu kuş var ya, şu kuş. iki yüz elli mi milyon değil pardon. iki yüz elli bin izlenmişler. Lan benim videom izlenmiyor lan.
Hayvan güzel bir şey ama ya. üç yüz doksan bir bin izlemiş o video. Çocuk böyle motorlu yerlere böyle salak salak şeyler koyuyor. Ha bu köpeğe gidiyor.
Böyle bunu bunu gif yapın, bunu gif yapın.
Bakayım başka bir şey var mı? Bu ne?
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere, söylenen sözde.
Göre sanki bin yüz arvan falan sürüyor zannediyor ya. Vay, yemin ediyorum. Yani gerçekten anlam veremiyorum bu çocuğa. Motoru hiç olmadığı kadar güçsüz arkadaşlar. Aşırı güçsüz.
So you go uh, truth or dare.
Okay. Cesaret. Ben abi cesaretim abi. Ben cesaret. Ama aslında mantıken keşke doğru çizseydim. Belki kız diyecek ki benim hakkımda ne, ne düşünüyorsun? Ben de ona göre güzel bir şeyler söyleyebilirdim. Keşke kim doğru deseydim.
You know what? Forget the app.
Uygulamayı boş ver.
I dare you, Benny, to come and meet me.
Gelip benimle. İyi ki, iyi ki, iyi ki cesaretlik demişim ya. Gerçekten. İyi ki. Oğlum.
Oyunu s**medi değil mi bu? O gün.
Öpeyim ya. O var ya, cesarete basan elimi Kız beni buluşmaya çağırıyor.
Oyun s**medi değil mi bu?
Kiş var.
yüz yirmi beş C C o motor ya. iki yüz ellidir max.
Biraz film izleyeceğim. Yiyeceğim, içeceğim, sıçacağım, ağlayacağım. Sonra zıbaracağım. Sonra ertesi günü bekleyeceğim. Uyanacağım. Biraz...
Hocam bizim çocuk kelimesi kullanmadan Siz hiç merak etmeyin.
Ha, bunu izledim.
Öğrenecek. Tamamdır o zaman. Ben iki saate gelirim. Merhaba Fuat. Merhaba. Hayır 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 hayır. O kelimeyi kullanmadan benim söylediklerimi tekrar edeceksin. Bugün aç değilim. Bugün aç değilim. Hayır hayır hayır, hayır, hayır.
Bu düet böyle böyle bir şey mi ya bu düet?
O kelime Kullanmayacaksın. O kelimeyi unutacaksın. Bir daha tekrarlayalım. Bugün, Bugün aç, aç değilim. Tekrar et bakalım. Bugün, Bugün aç, aç değilim. Değilim. Anlaşıldı. Bu kolay olmayacak. Tekrar et bakalım. Bugün, bugün aç, aç değilim. Değilim. Ya o kelimeyi kullanmak yok diyorum. Anlamıyor musun? Bugün aç değil.
Nasıl gidiyor hocam? Öğrenebildi mi bari? Çok iyi gidiyor. Siz merak etmeyin. Hocam.
İzlemiştim bunu, bu hoşuma gitmişti.
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek. Çünkü düşersem bir gün gerek.
Motoruna gitmiş Yeisso ama Yeisso güzel bir nick bu arada. Yani nickname olarak çok kullanılan, kullanabilecek bir nick. Bak bir saniye takip eder misin? Çocuk sıkıntı sıkıntı. Azardan dayı trolledim, lama çıktı.
Batı yakışıklı kardeşim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Afiyet olsun.
Sağ ol, nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi vallahi, Allah yakışıklılığına zeval vermesin kardeşim.
Amin. Amin. Senin de öyle.
Bira içiyorum.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Ben de viski.
Viski.
Bardak biraz saçma bir bardak ama yapacak bir şey yok. Bu vardı evde.
Olabilir. Kanki bir al bakayım. Kameraya püst yap.
Ne yapayım? Yap bakayım bir.
Al.
Niye?
Bu neydi? Neydi abi bu? Niye böyle bir şey yaptı? Niçin? Ben anlamadım.